Değerli dostlar, Gökala avlandayım şu anda Antalya'da. Evet. Güzel bir gün. Harika bir gün. Harika bir doğa. Ve evet. Akabinde gökkuşağı alabalıklarını yakalayabileceğimi umuyorum. Şu anda evet, dereyi geçiyorum. Evet. Gördüğünüz gibi karşıya doğru gidiyorum şu anda. Su evet belime geliyor. Fazla yüksek değil yani. Geçerse zaten evet, kaldırıp götürür beni. Duramam yani. Bir de evet bildiğim, tanıdığım işte bir dere. Geçebiliyorum o yüzden. Ortam çok güzel. Evet. Geçişimizi tamamlayalım. Az kaldı. Evet. Sığlık bölgeye şu an geldim. Nispeten rahat. Evet. Oo. Harika. Hava kapattı biraz ama buralarda işte böyle yaban domuzunun kazdığı yerler var. Domuzlar var tabii çevrede. Gece çıkıyorlar. Gündüz yoklar tabii ki. Evet. Ağacı oturalım şurada. Dinlenelim birazcık. Oh. Evet. Haydi bismillah. Haydi rastgele.